Da çok önemli bir konuğumuz var. Bugün sağlık turizmini konuşacağız. Tüm dünyada ve Türkiye'de de oldukça yaygın. Türkiye'de bu anlamda gerçekten çok önemli işler yapılıyor. Peki her şey doğru yapılıyor mu? Hepsini konuşacağız. Ağız, diş ve çene cerrahisi uzmanı Doktor Nihat Tanfer stüdyoda konuğumuz. Merhaba hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, hep turizm turizm deriz, işte güneş, deniz, <laughs> hep öyle turizmi biliriz normalde ama herhalde bir on yıl oldu değil mi? Sağlık turizmi de hayatımıza gireli Türkiye'de.
Ee, evet, on yıl oldu ama şöyle bir şey var. Ee, tabii dünyada güneş ve deniz belirli bir süre sonra ne yazık ki iklimsel değişiklikler nedeniyle e, pek kullanılamaz hale gelecek. Yani önümüze baktığımız zaman önümüzdeki yirmi otuz sene küresel ısınma sebebiyle deniz ve güneş turizminde ciddi beklentilerde azalmalar gözüküyor yapılan istatistiklerde. Ama sağlık turizmi e, öyle değil. Niye öyle değil? Çünkü sağlık turizminde e, insanların hep ihtiyacı olacak.
Hı.
Hep sağlıkta problemler artacak ve insan vücudundaki bu e, beklenmeyen gelişimler, işte en basit şu Covid'de yaşadığımız e, olumsuz etkiler gibi etkileri insan vücudunda farklı yerlerde de göreceğiz. Bu sebeple e, sağlık turizmi e, önemini arttırarak devam edecek.
Evet, sürekli de bir ivme kazanıyor zaten değil mi? Gelen hastalar bakımından da baktığımızda Türkiye'de herhalde bu işi en iyi yapan ülkelerden biriyiz zannediyorum.
Şimdi e, o tartışılır. E, en iyi yapıyor muyuz tartışılır.
Ya da fiyat olarak mı daha diğer ülkelerden ucuzuz acaba?
Ha, en en uygunuz diyebiliriz ama e, bakın e, bir şeyi bizim milli bir takım karakterlerimiz var.
Ha.
Bu karakterlerimiz değişmedikçe bir şeyi e, rekabet haline sokup en ucuzu en iyisidir mantığına soktuğunuz zaman e, oradaki mevcut potansiyeli kaybetmekle e, karşı karşıya kalıyorsunuz.
Doğru.
E, bunu bunu ben e, ısrarla hemen hemen her programda söylüyorum. Niye? Çünkü bizde şöyle bir zihniyet var. E, işte şurada on liraya mı yapılıyor? Aman ben sekiz liraya yapayım, herkes bana gelsin. Halbuki böyle bir şey yok. Dünya öncelikle artık kaliteye bakıyor.
Hı hı.
İyi kaliteli ve sağlıklı hizmeti sağlıkta verebiliyorsanız o zaman e, siz tercih edilen bir e, destinasyon olursunuz.
Evet, niş işler yapmak önemli galiba burada.
Elbette, yani e, şimdi onu biraz sonra belki konuşuruz. Benim mesleki kariyerimde de e, ağırlıklı olarak biz de mesela dünyada beş kliniğin yaptığı bir ameliyatı yapıyoruz. Çene kemiği agümentasyonunda, yükseltme, büyütmesinde falan.
Hı hı hı.
Ama şu kadarını söyleyeyim. E, niş işler önemli, fiyat politikası da önemli. Çünkü çok ucuz her zaman karşı taraftan olumlu bir e, cevap veya olumlu bir görüş ortaya koymuyor. Yani,
Evet, mesela ben bireysel olarak bir şey yaptıracaksam ve çok ucuzsa ona güvenim olmaz, yani bir güven kaybı yaşarım.
yani niye bu, bu kadar ucuz? Ya kullanılan ilaçta sıkıntı vardır ya doktor şeydi. E, bu tabii sağlık turizminde bence her şeyin önünde bu geliyor. Yani bunun denetlenmesi ve doğru düzgün yapılması birinci şart.
Evet.
Sadece Türkiye sağlık turizmi yapmıyor. Sağlık turizmi yapan bir sürü ülke var. Yani bunu Güney Amerika'da da uyguluyorlar. Arjantin'de yapıyor, Peru'da yapıyor. Ee, Güney e, şey Kore ağırlıklı olarak yapıyor ve e, sağlık turizminden de çok ciddi paralar kazanıyorlar.
Hı hı.
Biz kazanma ümidi olan ve bu işi iyi yapmak için e, ortaya çıkmış bir ülkeyiz. Ama ve lakin yaptığımız bir takım yanlışlarla da zaman zaman kendi ayağımıza kurşun sıkmayı da çok seviyoruz.
Ne yanlışlar yapıyoruz?
Çok yanlış yaptığımız şeyler var. Onları tek tek sıralayalım şimdi. Mesela fiyat politikasını ayarlarken e, o fiyatların ucuz olması veya en ucuz olmasını ön plana çıkarıyoruz. Paket programları uyguluyoruz. Dünyada uyguluyor. Doğru. Biz de paket programları uyguluyoruz ama burada kaliteden ödün verdiğiniz zaman sonuçlardaki başarısızlıklar sizin ülke adına yapacağınız iyi şeyleri engelliyor.
Doğru.
Mesela e, en basit uygulanan plastik cerrahi operasyonları var. Şimdi plastik cerrahi operasyonu dediniz mi? Bu plastik cerrahinin kendi başlı başına bir özelliği var. Nedir? Buraya gelen hasta ağırlıklı olarak e, yeni bir şekil, yeni bir yüz, yeni bir vücut, yeni bir yapı istiyor. Şimdi siz bunu baştan sağma şişirme bir takım şeylerle geçiştirirseniz bunun size geriye dönüşü çok kötü oluyor. Bir. İki, hasta kayıpları oluyor. Kaybedilen hastalar var. Niye?
Evet.
Çünkü bilimsel yapılmıyor bazı şeyler. Aman efendim ucuz olsun, ben de bunu görmeyeyim. Şimdi yaygın mesela yapılan e, obezite operasyonları var. Dünyanın yapmadığı, reddettiği kiloları biz gelip Türkiye'de yapıyoruz.
Peki onlar niye reddediyor da biz bunları kabul ediyoruz?
E reddediyor çünkü belirli bir kilonun altında olan kişilerin hayır te, hayır yapılmaması gerekiyor.
Tehlikeli olduğu için kabul etmiyorlar mı?
Yani siz diyetle, sporla bunu zayıflatabilirsiniz ama bir radikal olarak siz al midenin <laughs> yarısını e, ondan sonra tabii ki yirmi kilo veriyor.
Çözebilecekken.
Her on beş gün su içerse bir insan tabii ki kilo verir, bu gayet doğal ama ondan sonra ne oluyor? Oradaki bir takım defektler, sonra hatalar, sonra size farklı bir boyutta geriye dönüş oluyor.
Hı hı.
Hastalar kaybedilebiliyor, ölebiliyor, sakat kalabiliyor, problemleri oluyor ve bu Türkiye'nin adını belirli şekilde lekeliyor. Bakın bir saç ekimi Bu gidişle saç ekimi belirli bir zaman sonra Türkiye'de artık kimse gelmeyecek.
Ama hem e, hocam kayıplar oldu. Yani onda da can kayıpları oldu. Yani o saç ekimlerinde de can kayıpları oldu.
Niye?
Haberlerde gördük. Ve galiba artık gerçekten çok ucuz ve merdiven altına da indi.
Tamam. Niye? Şimdi burada kabahatin yarısı hadi bunu yapan doktorlarda veya kliniklerde veya hastane.
Ama bir denetim eksikliği de söz konusu herhalde.
Denetim, denetim olmasına rağmen e, hastaların hiçbir suçu yok Allah aşkına. Yani şimdi kalkıyor geliyor. Körfez ülkelerinden adını vermeyelim herhangi bir yerde. E, üç yüz dolara ben saç ektireyim, beş yüz dolara saç ektireyim. Şimdi bakın bunun sonucu olmaz. Onu yapan kişi yetenekli, bilgili veya belirli bir format içerisinde değil. Bu dünyada da yapılıyor saç ekimi. Dünyada yapılıyor on beş bin dolar, Türkiye'ye geliyor beş yüz dolar. Ya gideyim yaptım ya kardeşim, olur mu böyle bir şey? Ya bu böyle bir olay yok.
Hı hı.
Adam orada doktor başında geliyor, tıbbi kontrollerini yapıyor. Yani biz kendi grubumuzda da saç ekimi yapıyoruz. Ama belirli bir disiplin altında. Hastanın geliyor, gelir gelmez önce tahlilleri yapılıyor. Tahlilleri yapıldıktan sonra e, bütün değerlerine bakılıyor. Kalp fonksiyonlarını dahiliye uzman. Ondan sonra saç ek. Ya saç ekiminde böyle şey mi var? Getirin işte hemen yapıverelim dediniz mi? Bir takım komplikasyonlarla karşı karşıya kalırsınız.
Hatta belki kendi ülkesinden gelmeden önce de bir şeyler talep ediyor musunuz hastayla ilgili?
<laughs> Şimdi bakın size farklı bir boyutunu söyleyeyim. Bugün Avrupa'yı konuşuyorsak şayet, Kara Avrupa'sında tıp bitmiş vaziyette.
Hı hı.
Belirli konular haricinde, yani bizim Almanya'da da çalışmalarımız var.
Hı hı.
Almanya'da tıp yok. İngiltere'de sıfır. Fransa hakeza. İngilizler e, son derece liyakatsız, e, yeni mezun olmuş doktorların elinde ve en yakın verilen randevu altı ay sonra. Bakın iki buçuk üç milyon kişi bekliyor Türkiye'ye gelmek için, şu pandemi bitsin de sağlık turizmine gelsinler diye. altı ay sonra adamın dişi ağrıyor, altı ay sonra randevu veriyorlar.
Evet.
Bekleyebilir mi altı ay sonra?
Gerçekten öyle yani hani sadece
Hastalanıyor, akciğer, pnömoni geçiriyor, üşütmüş, üç ay sonra. E böyle bir şey yok çünkü sağlık turizmi, sağlık altyapısı bitmiş.
ve sağlık hizmetleri de ulaşabilseniz bile çok pahalı zannediyorum, değil mi hocam?
Pahalılığı apayrı bir konu ama e, sağlık genelde e, liyakatsız ellerin, kişilerin elinde. Öyle olunca o zaman haklı olarak e, insanlar daha ucuz ama daha iyi ilgi alaka gördüğü ülkeleri tercih edecekler. Ama bakın sadece Türkiye'yi düşünmeyin siz. Şimdi yakın bir gelecekte çok farklı Orta Avrupa ülkelerinde ciddi sağlık turizmi yapıldığını göreceksiniz.
Yani hiç kimse boş durmuyor ve burada e, yapılan işlemler de Türkiye'de yapılanlardan çok farklı değil ve çok daha makul fiyatlara yapıyorlar.
Yani o zaman Türkiye'nin elinde zaten böyle bir avantaj varken bunu bu dönemde çok iyi kullanmak gerekiyor galiba, değil mi?
Yüzde yüz iyi kullanmak lazım ama doğru kullanmak lazım.
Evet.
Yani doğru kullanmıyorsanız, ki biz on senedir hemen hemen sağlık, grup olarak sağlık turizminin içindeyiz. E, bunu doğru yapmakta ısrar etmiyorsanız e, o zaman bu işin sonuçları inanın gelecekte Türkiye'nin başına çok ciddi dertler açacak ve hayallerindeki o beklentiler tamamen e, ortadan kalkmış olacak.
Evet. Yani siz bir gruptan bahsediyorsunuz tabii kendi adınıza ama yani işte bireysel olarak böyle sosyal medyalardan <laughs> reklam falan çıkıp ondan sonra o hastaları getiren onları da duyuyoruz. Yani hani gerçekten artık çok mu kolaylaştı?
Şimdi e, tabii e, dijital ortam farklı bir şey. Dijital ortamda yalnız orada değil, tabii e, diğer mecralarda da reklamlar vererek ve çok yüklü reklamlar vererek hı hı. çok sayıda hastayı Türkiye'ye getirmek mümkün. Ama sonuçlara baktığınız zaman esas değerlendirmeyi e, göreceksiniz. Yani hastayı buraya getirmişsiniz. Hasta şeker hastası, saçını ektirmek istiyor. Hasta şeker hastası olduğunu söylemiyor ki. Siz bunu tespit edip de ona göre hastanın ön e, tanılarına göre ilaç verip o işi yapmıyor iseniz ondan sonra başınıza alacağınız dert sınırsız. Hastanın kalbinde stent var. Hasta kalbinde stent olduğunu söylemiyor veya kalp kapakçığında problemi var. Geliyor size saç ekimine. Az evvel bahsetmiş olduğunuz hastalar öyle kaybedildi.
Evet.
Çünkü kullanılan anestezik solüsyonların içerisinde adrenalin var. Adrenalini verdiğiniz zaman o direkt kalpte etkiliyor.
Tetikliyor, doğru.
Bunun gibi, yani söylemek istediğim şey şu: biz e,
Ama bunun da basit bir yöntemi yok mu hocam? Yani gerekli tetkikleri yaparsınız. Yani hasta saklamış bile olsa zaten ortaya çıkmaz mı bu?
ama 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 maliyet, merdiven altında böyle bir maliyeti düşünmüyor adam.
Yani
Gel kardeşim diyor, alıyor, oturtuyor. Ondan sonra sonuç, sonuç orada hasta kaybediliyor.
evet. Ama çok büyük bir pazar diyorsunuz yani işte hani gelecek bu pandemiden sonra da gelecek bir sürü hasta var diyorsunuz hani sırada bekleyen e, gelecek olan.
Şimdi bakın,
E, o zaman yani bir tanesi geldi, bu iş biraz da memnuniyet işi değil mi? Ne kadar reklam yaparsanız yapın ama bir kişinin hayatını kaybedip ülkesine o şekilde yani hani cenazesinin gitmesi demek tekrar bir daha buraya çok yani o, o şekilde hastanın gelmemesi anlamına geliyor.
tabii yani ağızdan ağza. E şimdi bakın, bir hastanın kaybı beş yüz hastayı ilgilendirir. Yani bugün e, işte bilmem vücut şekillendirmesi diyelim, diğer isimlerini koymayalım.
Hı hı.
E, burada e, vücut şekillendirmesi operasyonlarında, işte liposuction ve benzeri operasyonlarda kaybedilmiş bir sürü hasta var. Bu hastalar kaybedildikten sonra döndüğü ülkede ailesi tarafından Türkiye hakkında ne konuşuluyor? Bunu bilen var mı?
Doğru. Doğru. Peki e, siz ağız, diş ve çene cerrahisi uzmanısınız. İşte dediniz başka kaç ülkede, yani çok zor ameliyatlar da yapıyorsunuz.
Zor, şöyle yani biz e, yapılamayanı yaptığımız için, yani çenesi tamamen kemik erimiş, hiçbir şekilde implant yapılamayan hastalar bize dünyanın dört bir yanından gelir.
Hı hı. Hı, yani sadece estetik kaygısıyla gelmiyorlar tabii. İşte o gülüş tasarımları falan şimdi çok moda ya.
Onlar ayrıca bir bölümümüzde yapılıyor ama benim başında bulunduğum bölüm tamamıyla e, çenesinde implant yapılamayacak ve sabit protez kullanamayacak hastalara uygulanan bir yöntemi uyguluyoruz box teknik adı altında, ki bu bizim on senedir uyguladığımız bir yöntem.
Hı hı.
Ee, bunun için özellikle hastalar geliyorlar. Ben bugün mesela buraya gelirken bir ameliyattan çıktım geldim.
Hmm.
Ee, İngiltere'den gelen bir hastanın ameliyatını yaptık mesela.
Anladım. Peki e, işte siz ağız, diş ve çene, çene cerrahisi dedik ama işte saçtan bahsettik. E, sizin branşınızda yüzde ne kadar, yani bu sağlık turizminin yüzde kaçını kapsıyor?
Ee, tabii benim tabii önümüzde yüzde yüz veriler yok. Yani bakın e, Türkiye'de veri almak gerçekten çok zor.
Hı hı.
Şimdi bunu Almanya'da
Sadece bu konuda değil ama genel olarak Türkiye'de hiçbir şeyde veri almak sıkıntı.
yani o tarafına girmeyelim işin ama e, bizim insanımızda da var bir e, enteresan yapı. Şimdi Almanya'da birisinin önüne bir e, form verdiğiniz zaman doldurur onu ve hakikaten doğru bilgilerini vermekle mükelleftir ve verir. Şimdi burada veriyorsunuz hastanın önüne formu. Bütün şeyler yazıyor, geçirmiş olduğu hastalıklar veya e, kendisinde olmasından şüphelendiği hastalıklar. Formu veriyorsunuz. Hepsine çizik atıyor. Böyle güzel. Hiçbir şey yok. Geliyor, oturuyor. Hastayı görüyorum işte bilmem kaç yaşında. Şekeriniz kaç diyorum. Ha hocam diyor çok fazla değil ya bizim işte diyor yüz yetmiş yüz altmış. Peki burada yazıyor bir, bir işaret koymadınız mı? <laughs> Yok diyor, gerek yok diyor, ben diyor. Zaten ilaç alıyorum. Şimdi kendi <laughs> şimdi hakikaten bazı şeyler fıkra gibi, inanın yani yaşasanız gülersiniz.
<laughs> Kendimi hissediyorum. <laughs>
Canım nasıl gerek yok? Ben size soruyorum, bakın ameliyat için gelmişsiniz. Şekeriniz var mı yok mu? Hadi şimdi mecbur kalıyorsunuz. Bütün hastalarda müdahale etmeden önce tomografi çektirir gibi mecburen tahlil yaptırıyorsunuz. Çünkü hasta bunları hastalık olarak kabul etmiyor. Çok doğal yapısı kabul ediyor.
Evet. Evet.
Ameliyat oldunuz mu? Yok, hayır olmadı. Peki herhangi bir hastalık geçirdiniz mi? Ya bir siroz geçirmiştim ama <laughs> ya daha ne, <laughs> ya daha ne olabilir yani?
Hastalıktan görmüyoruz onu.
İşte bu, gibi gibi e, bizim milli karakterimizden veri toplamak gerçekten zor. Onun için istatistiğe gelebilmeniz, e, buradan bir istatistik yapmanız çok zor ama tahmin ediyorum sağlık turizminde diş e, ve estetik bölümüyle, diş estetiği ve dişle ilgili bölümde yüzde yirmi ile yirmi beş arasındadır total sağlık turizminin içerisinde.
Evet, doğru. Evet.
Ki sağlık turizmi deyince herkes zannediyor ki saç ekimi için geliniyor. Hayır. Sağlık turizminde ağırlıklı olarak estetik cerrahi için geliniyor.
Hı hı.
Yani hanımlarda göğüs estetiği, beylerde hakeza göğüs estetiği, beylerde karın e, liposuction ve benzeri, hanımlarda gene liposuction ve işte benzeri bir takım operasyonlar. Ee,
Ama biz genelde hep o başlarında <laughs> bantlarla şeyleri görüyoruz ya, saç ekimleri görüyoruz.
e, öbürleri gözükmüyor çünkü.
Onları gördüğümüz için herhalde öyle görünüyor.
<laughs> Öbür, öbürleri ne yazık ki gözükemiyor. Ee, gözükmediği için de zannediliyor ki sadece saç ekimi. Hayır, yani ben şu kadarını söyleyeyim. Bizim hastanemizde günde ortalama on tane ameliyat yapılıyorsa bu on ameliyatın e, yedi tanesi plastik cerrahi üzerine.
Hmm, evet, anladım. Peki e, bir taraftan da işte başınıza, yani işte insanların başına gelenler, gerçekten hayatını kaybeden insanlar oldu. E, beklenileni, yani hayatını kaybetmek de çok belki hani her zaman değil ama e, işte kaybeden için problem yok ama e, geldi bambaşka bir şekilde dönmek isterken asla o verilen vaatlerin yerine getirilmeyip bambaşka bir şekilde gidenler de oluyor.
Kaybeden için problem yok. Aynen.
Hepsinin haberlerini de görüyoruz. Yani çok ciddi mağduriyetler de yaşanıyorlar. Peki bunların önüne geçmek için ne yapmak gerekiyor? Yani bir denetim mi olması gerekiyor? Bu sağlık turizmi yapanları yani gerçekten ne olması gerekiyor?
Şimdi bakın ben size bir şey söyleyeyim. Ee, bir kere e, bu konu, eski bir deyim vardır, belki siz çok gençsiniz hatırlamazsınız. Ben vicdanla cüzdan arasında kaldım diye bir deyim vardır. Şimdi burada hekim vicdanla cüzdan arasında kalıyorsa bir kere bir sürü şeyi göz ardı ediyor. Yani hasta geldiği zaman, ben hep karşısında olduğum için rahatlıkla söylüyorum. Hasta geldiği zaman diyor ki ben bir gireyim, göz kapağımı da yapın, kolumu da yapın, göğsümü de yapın, liposuction'ımı da yapın, yağlarımı da alın, işte popomu da şöyle yapın.
Yenileneyim gideyim.
Sıfır kilometre çıkayım. Böyle bir şey yok. Bu böyle, hasta bunu istiyor. Tabii ki ister, hasta bilmez ki. Ama siz bir ameliyatı dokuz saat yapıyorsanız oradaki risk oranınız tabii ki çok yükseliyor. Ve bunu düzgün doğru yapan ülkelerde bu işler böyle yapılmıyor. Bunu üçe bölersiniz, üç partide yaparsınız. Yapılacaksın. Ama hastanın süresi bir hafta. O diyor ki ben bir haftada her şeyimi olayım.
Hı hı.
E doktor da, doktor da neticede insan.
Tabii ki.
Ve işte o demin söylediğim vicdanla cüzdan arasında. Yani ben bunu yapmayayım diyor içinden ama öte tarafta da hasta o doktor yapmasa yanındaki doktora gidiyor, diyor ki aman diyor gel kardeşim ben sana on saatte o.
Seçenek de çok çünkü.
E ço- tabii o seçenek olduğu zaman e, sonuç işte sonuç orada zaten bütün olumsuzluklar orada başlıyor.
Hı hı.
Ve e, o sekiz saatlik ameliyat sonrasında bir rahatsızlığı varsa olan problemler ortaya daha farklı çıkıyor. Ameliyat esnasında sekiz saat ameliyat yapan bir doktorun özellikle plastik cerrahi gibi çok özel ihtimam isteyen işlemlerde e, yedinci saatten sonra yapmış olduğu uygulamanın başarı oranını düşünün.
Doğru.
yedi saat ameliyat yapmış. Bütün bir batını açmış, yağları almış, kapatmış, arkadan işte popoya geçmiş, bilmem orada bacaklara geçmiş, kolları en son yaptığı yerdeki performansını düşünün. Bu da insan.
Doğru tabii canım. Makine değil, çok haklısınız.
Ama ama hasta bunu talep ettikçe ne yazık ki doktorlarımız e, buna hayır diyemiyor. Çünkü herkesin bir e, hedefi, bir e, arzusu, yapmak istediği bir takım şeyler var. Ve bu sebeple de e, hata payı, hata oranları yükseliyor.
Evet peki. Hocam çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim.
Çok şey öğrendik sizden. Sağ olun. Teşekkürler.
Siz sağ olun.